2020 yılında eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp ettiği gerekçesiyle 2 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılan Ozan Güven'in itirazı İstinaf Mahkemesi tarafından karara bağlandı. Ünlü oyuncu 45 gün boyunca hapis yatacak. Oyuncu Ozan Güven'in eski sevgilisi sosyal medya uzmanı Deniz Bulutsuz'u 13 Haziran 2020'de darp ettiği iddia edilmişti. Davadan 5 yıl sonra karar açıklanmış, Ozan Güven silahla kasten yaralama suçundan 2 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Güven'in itirazını kararlaştıran İstinaf Mahkemesi 2 yıl 3 aylık hapis cezasında herhangi bir indirime gitmedi. Söz konusu hapis cezasının 5 yılın altında olması nedeniyle Güven'in kararı Yargıtay'a taşıma hakkı bulunmazken ünlü oyuncu mevcut infaz rejimine göre 2 yıl 3 aylık ceza için 45 gün boyunca hapis yatmak zorunda kalacak. Yeni anne olan oyuncu İrem Helvacıoğlu, eşi Ural Kaspar ve henüz 6 günlük olan bebeği Kadıköy Bağdat Caddesi'nde kaza geçirdi. Akıl almaz kaza ucuz atlatıldı. Caddede bir motor otomobile çarparak kaldırımda kız bebekleriyle yürüyen oyuncu ve eşinin üzerine savruldu. Kazada İrem Helvacıoğlu ve iki araç sürücüsü yaralandı. Sağlık ekiplerince başına dikiş atılan Helvacıoğlu'nun kontrol amaçlı olarak geceyi hastanede geçirdiği, eşi Ural Kaspar ve çiftin bebekleri Sora'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. İrem Helvacıoğlu'nun arkadaşı sosyal medyadan yaptığı açıklamada ünlü oyuncunun sağlık durumuyla ilgili yüreklere su serpti. İrem iyi, bebek evde sapasağlam. Herkes sakin olsun. Yalan haberlere itibar etmeyin. İrem'in küçük bir dikişi var, taburcu olacak. Haberlere inanmayın. Yanındayız. İrem Helvacıoğlu yaşadığı bu ürkütücü kaza sonrası sosyal medyadan bir açıklama yayınladı ve konunun takipçisi olacaklarını söyledi. Öncelikle merak eden, arayan herkese çok teşekkür ederiz.
Trafik kurallarının ihlali sonucu meydana gelen bir kazaya kaldırımda evimize giderken maruz kaldık. Arkamızda seyreden bir araçla motosikletin çarpışması sonucu savrulan motosiklet bizi kaldırımda yürürken adeta biçercesine vurdu. O sırada Sora kucağımdaydı. Onu sıkıca kavradığım için düşme sırasında başımın üzerine düştüm. Başıma aldığım darbe sonucu açılan yarama 12 dikiş atıldı. Geçmişte yaşadığım kaza nedeniyle oluşan el sinir hasarım yeniden nüksetti. Eşim Ural ise düşme sonucu sakatlık yaşadı. Kazaya karışan ve yaralanan herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ancak bu olay trafikte kurallara uymamanın ne kadar ağır sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha gösterdi. Bu nedenle yaşananların cezasız kalmaması ve benzer olayların tekrar etmemesi adına hukuki sürecin kararlılıkla takipçisi olacağız.